Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün de P U B G videosuyla geldim. Ama güzel bir haberim var. dört saat sonra şey Roblox banım açılıyor. Alt tarafı neyse. Aha, bir kez çekebiliyorum. Beş hocam. Eee ben şanssızım ya. Hadi lan, sizin için çekiyorum. Ah kahretmesin ya. Normal drop açsam daha çok gelir. Yeni uyandım. Evde de hiç kimse yok. İlk önce şunu evcilleştireceğiz, adını unuttum. No, no. Ve bu hesabı U C'ye yatıracağım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuraya gideceğim arkadaşlar. Bir loot yapacağım, sonra oradan arabayı alacağım, gideceğim. Ya. Ya yetişemedim ya. Şuradaki karavan. Aa, araba. Bu arada bilgisayar da aldım. Oradan belki bilgisayar tanıtım videosu gelebilir.
PlayStation oynama videosu da gelebilir ama şu anda telefon var. Onlara da bir şeyler yükleyeyim. Bu arada facecam'li videolar gelecek. Hayır ya, saçımı kesecek. Saçım mı var? Kelim zaten. Bu ne? Lan bu ne? Ya bu saçım ağzına sıçtı ya. Ha dur alayım bari. Lan. Ya bırakın lan saçı. Ya. Ne? Hı, tamam bu benim oldu. Çıkalım buradan. Ya bayağı çıkart şunu ya. Şöyle kel kafamı görün biraz. Ama yedi kişi varmış. Tamam. Bam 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 bam. Aha, orada adam var. Buradan bir şey mi geçerken gördüm ben? Ha, araba. Dur bekle bineyim de kaydedilsin. Şu yanda da ne güzel loot var ha. Oraya da gideriz. Şimdi burası kayıtlı oldu araba. Oha. Arabaya bak. Bana mı sıktı o? Bana sıkmamıştı. Bana hiç kimse sıkmıyor. Bu ne? Hayır, hayır. Ha, ben bunu biliyorum. Hop, bam. Savaş çıkmış. Ben de Barış kardeş. Bunu hiç kimse açmadan benim açmam lazım.
Al al al. Benim P doksanım nerede? Ama canım P doksanım. P doksan. Ya! Ya! Neyse şu oyunun yanına gidelim de bir görevini yapalım. Yeni güncelleme gelecekmiş ya. Ben penguenimin gitmesini istemiyorum. Böyle güçlü bir şey gelecekmiş ama. Öyle duydum. Ağaçtan bir şey. Asla. Selamun aleyküm. Benim lan. Görevi kabul et. Ha, tamam geliyor. Aha Pauline. Bekle Pauline'im, geleceğim. Arkadaşının bir görevini bitireyim. Çarpıla çarpıla. Hızlı bağlansın da ben şu Pauline'imi kurtarayım. Aha. Aha. Allah'ım inşallah araba vardır ya Rabbim. Pauline geldi. Pauline nerede? Oha, araba lazım oraya gitmek için. Bot ya. Botu da bıçakla almaz mıyız? Şimdi kaçalım en iyisi biz buradan. Araba da yok. Allahu Ekber. Koşacağız Pumpkin için. Hayır Pumpkin devre dışı kaldı. Ay işte devre dışı diyorum, alan dışı. Pumpkin. Böyle koşa koşa ölür bile. Bir dakikam var. Beni kurtarmak için. Bu ne? Araba gelsin önüme. Adam var orada. Gördüm. Çünkü bir tane basayım da. Zaten bir tane bakmış. Hadi koş koş koş. Aha. Aha. Öldürdüm.
Ve? Aa dur. Orada bir şey gördüm ya, dur. Sıkma. Allah Allah. Bir dur, Pumpkin'i kurtar. otuz saniye. Bismillah. Pumpkin. Ben ölürüm, Pumpkin'im ölmesin. Beni öldürün. Pumpkin'imi öldürmeyin. Ölürüm, kit basarım ama ben Pumpkin'i bırakamam. Vaaay, Pumpkin. Pumpkin'im. Koş koş. Pumpkin'i kurtaracağım. E ben geri nasıl döneceğim? Neyse. Bak Pumpkin'i hiç kimse bu kadar sevmez. Pumpkin'i en çok ben severim kardeşim. Pumpkin, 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 Pumpkin. Gel seni işe alacağım. Hadi hızlı işe gel. Pumpkin'im benim. Ama bugün Pumpkin'le konuşamayacağım çünkü videodayım. Hani bas bas.
Zafer göründü. Umarım bunu kazanabilirim. Selam, ben Pumpkin. Benim takım arkadaşım olmak senin için bir onur.
Ya sus. Öleceğim zaten. Aha dur. Araç çağırma yeri. Ee, canavar kamyon işte yap. Cam basamam, bas bas. Bas, bas, bas. Aa, Pumpkin'den bindi mi?
Benimle sesli sohbet aracılığıyla sohbet edebilirsin. Arkadaş edinmeyi severim.
Pumpkin yanıma gel lan. Kullanmayacağım hala. Bas bas bas. Hızlı bas hızlı. Pam. Pumpkin'i de kurtardık. Kendimizi de.
Temiz ve berrak.
Ha! Arabaya çarptım gördüm ne? Neresi temiz?
Dur bekle, sesimi açacağım. Ey. Ne oluyor telefona bak ki.
Geliyor.
Arkadaşlar sesim gelmediği için maalesef sesi kapattım. Pumpkin'le konuşmayacağım bugün. Küstüm. Evet arkadaşlar. O yüzden Pumpkin'le küstüm. Pumpkin gel buraya. Uy Pumpkin'im benim. Uy Pumpkin'im.
Oyun alanı hemen yanımızda. Erken girip pusu mu kuralım?
Evet evet hadi gel. Pusu kuralım. Vallahi benden daha akıllı bu. Böyle oynayacağım ben. Orada adam var. Ya şunu da kafaya. Aha dur bekle. Tırmanamıyorum. Bekle lan. Aa, araba buldum. Pumpkin gel. Lan Pumpkin gel buraya.
Av tespit edildi.
Pumpkin sen öldürsene. Ayağım kayıyor orada. Sen de bir işe yara ya. Hı. Ay ben seni. Sen de beni kurtarsana, ne bakıyorsun oradan? Bir daha Pumpkin'i birleştirmeyeceğim.